Reis Borsa kanalına hoş geldiniz. Öncelikle videoya başlamadan önce videoyu beğenirseniz ve kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Şimdi yeni bir seriye başladık. Farklı farklı seriler yapıyorum. Örneğin gün sonunda taban olan hisse senetlerinin investing yorumlarındaki soruları cevaplıyorum. Hisse senedi neden taban olduğu ile ilgili kendi kişisel görüşlerimi söylüyorum, yatırım tavsiyesi olmamak kaydıyla. Bu da başka bir seri. Böyle sert yükseliş yapıp sonrasında sert düşüş yaşayıp eski seviyelerine gelemeyen hisse senetleri. Bunlarla ilgili bir seri oluşturdum. İlk hissenin iyi başladı. İkincisi İzmir Demir Çelik oldu. Siz de yorumlara bunun gibi sert hareketler yapıp eski seviyelerinden çok uzaklaşan hisse senetlerini yazarsanız onları da video haline getirmeyi düşünüyorum. Öncelikle malum bedelli sermaye arttırımı falan vesaire bunlar yapmıştır vesaire yapmamıştır. Neyse, bununla ilgili MyNet üzerinden bakıyorum ki fiyatları ona göre ayarlasın. Google'dan baktığım zaman bölünmeleri hesaplamıyor. Şimdi ben öncelikle bu seride şunu yapıyorum. Hissenin bir yıl içerisindeki 2 lira 77 kuruştan geldiği seviye olan, hemen şöyle göstereyim, 8 lira 81 lira olan kuruş arasında, yani bu zirveyi gördüğü gün özellikle Investing'deki yorumlarını okuyorum. Bakalım yatırımcılar o zaman ne düşünüyormuş, şimdi ne hale gelmişler, ne düşünüyorlar. 8 lira 81 kuruştan bakın nasıl sert çıkmış. Biz bunu anlattık. Kanalımızda video var. Ne? Yani bunun ismi merdiven şelale grafiği. Yani bu şekilde normalde hissenin böyle bir yükselişi olamaz. Bu şekilde sert bir şekilde yükseliyor. Sonrasında aynı şekilde şelale şeklinde düşüyor. Bunu anlattık biz, kanalımızda videosu var. Bakın aşağı doğru gidiyor. Burada gene düşüş yaşıyor derken bir daha gene düşüş yaşıyor. Yani hisse senedi sürekli aşağı doğru düşüyor. Eski seviyelerini görmüyor. 2 lira 24, 2 lira 18 kuruşa gelmiş. Buradayken kaçtı? Buradayken de o civarlarda 2.70, 2.80. Yani bir sene önceki fiyatının da altına gelmiş. Öyle düşürmüşler hisse senedini. Tabii bunun düşüşünde çok fazla kişinin ismi geçiyor. Örneğin şirketin patronunun yapmış olduğu pay satışı ve bu pay satışından önce tahtadaki en çok lota sahip olan İş Bankası ve Garanti patronun malı olduğu biliniyordu. İş Bankası hiçbir şey yokken, normal piyasalar devam ederken pay satmaya başladı ciddi şekilde. Bu paylar piyasada ne oldu? Bizim bir videomuz daha var. Park ve pislik mal videosu. Park halindeki olan bu lotlar pislik mal olarak yatırımcının eline dağıtıldı. Bu tabiri bazı kişiler sevmiyor, bu pislik mal dediğim şeyi. Ya ama bunun ben bu şekilde telaffuz ediyorum. Bu pay yatırımcının eline geçtiği zaman ne oldu? Çok daha fazla piyasada işlem görmeye başladı. Çünkü yatırımcı hisse senetlerini taşımıyor ne yazık ki.
Sonrasında içeriden habere alındığını ben düşünüyorum. Çünkü İş Bankası durduk yere böyle bir satış yapıyor. İş Bankası kullanan bu yatırımcı, banka değil. Sonrasında patron satışları başlıyor günlerce ve hep tabana yakın eksi 8, 50 bin not yazıyor ve 50 bin not bittikçe üzerine bir 50 bin not daha satış yazıyordu. Çoğu Telegram sayfasında arkadaşlar RSI denilen değer dibe gelmiş, buranın altı yok, buradan daha düşmez deyip böyle günlerce herkeste de aynı mantık, ya %30 düştü, %40 düştü, %50 düştü, buradan artık daha düşmez, alalım, çıkacak, şirket sağlam, şöyle güzel, öyle güzel, böyle güzel derken millet ne oldu? Mağdur oldu. Bir tane kişi var, ismini zikretmek istemiyorum. Zaten yorumlarda kendisini tanımlayacaklar, anlatacaklar size. Bu kişi piyasa dolandırıcısı olarak tespit edildi. Nasıl ediliyor bu? Kendi Twitter, Telegram hesabından yatırımcılarına İzmir Demir Çelik hisselerini alın dediği esnada, bakın hemen aynı esnada kendi paylarını ne yapıyor? Satıyor. Sattıktan sonra da yatırımcı mağdur oluyor tabii ki. Yatırımcı şikayet ediyor. Şikayet ettikten sonra SPK inceliyor. Diyor ki evet, al dediği ekran görüntülerinin saatlerine, dakikalarına bakıyor, gününe. O dakikalardaki işlem yapan satana bir bakıyorlar ki al diyen kişiyle aynı kişi satmış. Yani bu da ne demek? Manipülasyon suçu işlenmiş, piyasa dolandırıcılığı yapılmış. Bundan dolayı yatırımcı mağdur edilmiş. Ama bu adam faaliyetlerini bitirmedi. Bu adamın YouTube kanalı var, bu adamın Telegram hesabı var, bu adamın Twitter hesabı var ve aynı hisse senedi için halen daha yazılar yazıyor. Başka hisse senetlerinde gene bir sürü mağduru var. Söylediği hisse senetleri ne hikmetse söyledikten sonra hep düşüş yaşamış. Çok kişi mağdur. Ve yani ne hikmetse bu sayfaları sürekli insanlar takip ediyor. 70 bin, 80 bin, 90 bin. Yani ben şu kadar emek sarf ediyorum. Daha abonem 8 bin değil. 150'ye yakın belki video atmışımdır. Yani o adamın 20 binden fazla bir şey var, abonesi var. Yani yatırımcısı yorum dahi yapamıyor. Yorumlar kapalı. Telegram'dan desen yazamazsın. Sadece kendi tayfası ancak yazabiliyor. Onlar da kurulmuş bir düzen oluşturmuşlar kendilerince. Neyse, ben hisse senedini anlatacaktım. Şimdi hisse senedi gördüğünüz gibi iki küsürlerden dedik bir yıl boyunca görebileceği en dip seviyenin altına düşmüş. Ve gördüğü seviye nereden baksanız 2 lira nereye, 8 lira nereye, bayağı bir fark var. İzmir Demir Çelik'teki bu yükselişte 31 Ağustos 2020'de yatırımcılar neler yazmış? Ben özellikle o sayfayı açtım.
Güzel bir hafta olur. Umarım herkes kazanır deyip bir temennide bulunmuş birisi. Sonrasında bakın Ufuk Bey ne yazmış? Algıcılar da danmış foruma. Bu hafta full tavan bekliyorum. Cuma akşamı piyasadan yüklü alım girdim. Satanın malını alırım. Yarın görüşürüz dostlar. Yatırım tavsiyesi değildir deyip böyle bir atar gider yapmış bütün foruma. Şimdi kardeş yazmışsın sen bunu, çok güzel de. Şimdi alım yazdım diyorsun. Sen de mağdur oldun muhtemelen. Çünkü eğer satmadıysan. Niye buraya yazıyorsun? Bunu yazmandaki amaç ne? Yani bak ben alıyorum, siz de alın, siz satmayın. Bunların şeyine dolduruşuna gelmeyin diyorsunuz. Yani böyle değişik değişik şeyler. Adam hedef vermiş. Bakın 35 İzmir'e kadar tavan olur demiş. Brüt var mı yazmış birisi. Yok demiş. Arkadaşlar ben bu videoları anlatırken bir taraftan da küçük küçük böyle eğitimler veriyorum. Şimdi bir hisse senedinde brüt takas olduğuyla alakalı siz hisse senedine alış emri girdiğiniz zaman size bir uyarı çıkar. Der ki T2 bilmem ne diye bir uyarı verir. Bu uyarı verdiyse arkadaşlar bu brüt takaslı bir hisse senedinin olduğunu gösterir zaten. Yani mobil uygulamanızdan normalde brüt takassız bir hisse senedi alma işlemi yaptığınız zaman anında alır. Ama brüt takaslı bir hisse senedini alacağınız zaman bir uyarı gelir ve siz uyarıyı onaylarsınız. Paranızın ertesi gününde işlem yapabileceğinizi size söyler. Aynı gün başka bir işlem yapamayacağınızı anlatır size orada. Devam edelim. Yok demiş arkadaş. Hissemiz güzel gidiyor. Brüt takas bitti. İndikatörler al veriyor. Destek atalım. Bu indikatörler arkadaşlar belli formasyonlarla grafikte yapılmış, yazılmış bir sürü indikatör var. Bu indikatörlere göre hepsinin farklı bir şeyi var. Kimi hacime bakar, kimi başka bir şeye bakar. Neyse buna göre der ki evet al. Al verir ama hissedeki dönen manipülasyonu okuyamaz. Hissedeki olan bu pazarlamayı okuyamaz bu indikatör. Çünkü bu belirli şeylere göre, formasyonlara göre hazırlanmış bir şey. Diğeri ise birisini robot yapıyor. Bakın robotu tamam yazan insan ama bir taraftan da dışarıda farklı şeyler oluyor. Bir hisse alenen pazarlanıyor ve yükselirken pazarlanıyor. Hisse düşükken, yataydayken söyleniyorsa bu normal bir şey gibi geliyor artık bana. Diyorum ki yatayda zaten, hisse zaten buralarda 5 aydır, 3 aydır hep aynı aralıkta gidiyor geliyor. Bunu söyledikten sonra birkaç gün sonra yükselmeye başlıyorsa evet diyorum pazarlanmaya başladı. Sonrasında bakıyorum ki hisse senedi evet yükseliyor yükseliyor. Ya artık kaçıncı tavanını yapmış adam halen pazarlamaya devam ediyor. Artık mal çıkıyorlar rahat satabilmek için, yatırımcıya daha çok talep oluşturmak için pazarlıyorlar yani. Senin gözün görüyor bunu ama işte adam diyor ki basiretim bağlandı, işte gözlerim kapandı. Ondan sonra zarar ediyorlar. Hazır mıyız roketlemeye gencolar? Alican. Neredesin Alican şimdi?
Yazıyor işte bak Alican şimdi pazarlıyor. Diyor ki yakında diyor yeni bir enerjisi halka arz oluyor. Oradan diyor kasasına şöyle para girecek, böyle bir para girecek. Bakın bunu unutmayın. Şirketin kasasına giren para hisse senedinin değerlerini yükseltip veya düşecek diye bir garanti oluşturmaz. Hissenin payları başkalarının elinde, şirket başkasının elinde. Şirketi patron yönetir, hisseleri tahtacı yönetir. Eğer ki tahtacı tam tersini de yapabilir. Der ki madem 100 milyon gelecek ben daha çok pay alayım bu şirketten der. Yerin dibine sokar hisse senedini. Yani her zaman bir mantık doğrudur diyemeyiz. Bazen de der ki bu güzel haber, bende zaten yeterince mal var. %90'ı bende zaten şirketin. Hisselerimi sürerim. Sürdükten sonra böyle yatırımcıya satarım. Ondan sonra gene zaten ben bekleyeceğim bu şirkette. Bir sene, 2 sene, 3 sene, 4 sene. Yatırımcı bekleyemez, sabırsız. Ben ondan geri alırım bu payları yerin dibine girdiği zaman diye gider. Bak burada yazmış hisse %190 bölünme yapacak haberleri var. Galiba yükselmesinin sebeplerinden biri de bu. Bak yani adam resmen bilgi suistimali yapıyor. Sallıyor. Böyle resmi bir açıklama var mı şirketten? Yok. Uyanık olacağız. Şirketin KAP'ta yayınlanmayan bir haberi olamaz. KAP'taki haberlerini okuyacaksınız. KAP'ta böyle bir haber yoksa o zaman bu haber yalandır arkadaşlar. Ve bak bunu 5 kişi beğenmiş. Niye? İnsanı cezbediyor. Çünkü niye? Olumlu bir şey söylüyor adam. Bak bugün de tavan, roket, of, bomba. Alican iyi fişeklemiş o zaman. Bak ne diyor? Hisse alamaz mıyız? Şu an yeniyiz. Bu sıraya girme işi nedir? Yani adam daha hisse nasıl alınır? Acaba bana sıra gelir mi? Derinlikte ne kadar alıcı var? Bunları dahi bilmiyor. Hisse alacak bu adam. Sabah ertesi gün bu işte olayın tavanın olduğu gün arkadaşlar. Bakalım ne olmuş. <clears throat> T tavan. Yani teorik eşleşmenin tavan olduğunu görüyorlar şu an. Evet, alıcılar gittikçe çoğalıyor. Param olsa da ben alsam. Satanlar pişman olacak. Mehmet iyi pazarlamışsın o zaman. Satan çok az. Ufuk da güzel bir şey yapmış. Bak bunlar belki de bu grubun adamları da olabilir yani. O hani bir adamdan bahsettim ya, belki de bu adamın özel VIP grubundan adamlar olabilir bunlar. Girin Investing'e yazın kardeşim. Sabahtan akşama kadar öyleyiz böyle kralız. Evet. Burada birisi niye bu yeni haberleri gösteriyor ben anlamadım. Şurada şu ikisi yanlış. Bunlar yenileri gösterdi. Yani şu eski yazılar burada. Eskileri böyle. Şirketi yani herkes sıraya giriyor. Kuyruk oluyor. Şuradan bakalım. 6903 yapalım.
Yani bu kadar geçmiş Investing'de yorumları okuyabiliyorsunuz arkadaşlar. Güzel. Yani ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Maşallah bugün de 10 dakikada tavana yapıştırır İzmir Demir Çelik. Tavanda bekleyen 54.000. Ya bak tavanda var, satıcı yok. Millet alış giriyor deli gibi. Yani hisseyi şuradaki grafiği gördünüz, 2 liradan 8 liraya gitmiş ve 8 liraya gitmeden önceki hali de şuralar 4'ten 8'e gitmiş. %100 yapmış. Yani o anda bile 8'de bu kadar alıcı tavana giriyor ve yatırımcı ısrarlı şekilde satmıyor. Diyor ki daha da yükselecek, daha da gidecek. Birbirimize kenetlenelim, birlik olalım. Burada itlik yapanları banlayın. Bak adam yani burada olumsuz yazanları atın diyor yani. Satmayın diyor. Kenetlenenin Türkçesi satmayın arkadaşlar. Heh, bak şimdi. 28 hacimsiz kesti, rahat olun. Devre kesti. Şimdi ilk panik başladı. Hisse devre kesti. Devre kesici. Sonra bakalım ne olacak. 25K ile devre kestiler. Alt kademe boştu. 28.52 korkulacak bir şey yok diyor. Birileri birilerini sakin şey yapıyor. Patlattılar yazıyor. Bak. Krizman ilk şeyi atıyor, bombayı. Alabilen alsın, son fırsat bunlar diyor. Osman millete 27-28'den eski değişmemiş fiyatıyla mal aldırmaya çalışıyor şu an. Çöktü demiş. Bakalım. Sanki o günü yaşayanlara bir sefer daha yaşatıyoruz aynı hissiyatları. Emri piyasa emri mi yapacağız? Yani adam emri almak için ne gireceğini bilmiyor. Eşleşen 110K diyor. Eşleşen 131K diyor. Tavandayız diyor. Panikçiler insin kasıyor, biz yola devam. Ufuk hiç rahat durmamış. Yürü be koçum, en kötü %9. 5 dakika önce emir girdim. Alır mı? Bu hangi gün patlıyordu? Dur bakalım. Aynı gün patlıyor mu? Ertesi günü patlıyor. Ertesi güne bakalım şey olur mu? İşte ismini yazmışlar. Söyledi bu mu? Evet. Satıp kaçıyor şu anda. Yine devre kesiyor. İkinci panik. Millet ne yapacağını bilmiyor şu an. Rahat olun, güvenin. Satmayın. Millet habire mal satıyor. 38 dakikada yaptığı hacime bak yavrum vay. Yani Alican öyle çaba sarf etmiş ki hisseyi şey yapabilmek için. Yani milletin mal çaktığı esnada hacimi övüyor. Bundan sonra arkadaşlar gördüğüm kadarıyla aşağı doğru sarkıyor diye düşünüyorum. Deli gibi alım var şu an. Yanıyoruz Fuat abi. Kim çekiyor? Kağıt yoruldu arkadaşlar. Tatlıcı style. Satışlar eriyor. Bakın o zaman adama söven bir tane adam yok. Görüyorsunuz değil mi? Hisse yükselmiş çünkü. Hisseyle ilgili hiçbir problem yok. Bir de bugüne gelelim. Bak bugün ne olmuş?
Bizim insanımızın huyu bu yani. Hisse yükselirken ağzını açan yok. Hisse yerin dibine girdiği zaman beddualar havalarda, küfürler havalarda uçuşuyor. Yeni girecekler alın ya da almayın demem ama karşınızda borsa tarihinin en büyük soygunu var demiş. Patron çaldıklarını burnundan fitil fitil getirir. Artan inşaat, yükselen malzeme fiyatları bayramdan sonra durmaz. Gördüğünüz gibi yani defter değeri ne olursa olsun fark etmez. Çoğu hisse uçtu gitti defter değeri. Defter değeri 27 kuruş. Tüm Müslüman aleminin Kadir Gecesi mübarek olsun. Neden hala brüt takas var? Ne zaman kalkar diyor. Satmayın sakın, satmayın. Gürkan yani artık ne kadar zararım varsa sürekli yazmış oraya satmasınlar diye. Birileri hedefler vermiş gene. Ama bu hisse senedini alırken adam şuna hiç bakmamış. Bak, İzmir Demir Çelik ortaklık yapısı. Bakın şu şirketlerin ortaklık yapılarına bakın. Şirketin patronu ne kadar mal sattı, elinde ne kadar kalmış bir bakın. Adam bedelli sermaye artırımı yaptı. Alınmayan payları da kendi aldı. 871 milyon lotu var Şahin Koç Çelik Sanayi. Halil Şahin. Halil Şahin. Halil Şahin'in 104 milyon lotu var. Diğer 523 milyon. Halil Şahin, Nuri Şahin, Mahmut Nedim Koç, Ahmet Baştu, Selim Şahin, Serkan Şahin, Hüseyin Baştu. Diğer. Şu an fiili dolaşımda 464 milyon lotu olmuş. Benim bildiğim bunun daha önceden ne kadar vardı ya? 100 milyon falan da herhalde. 400 milyona kadar çıkardılar işte. Bedelli sermaye arttırımı bilmem ne falan derken. Yani 100 milyon lot oldu size 400 milyon lot. Fiyat da böyle düştü işte 2 liralara geldi. Şimdi tahtacı bundan ne kaybetti? Tahtacı hiçbir şey kaybetmedi. Niye? Çünkü bu hareketleri bildiği için önden sattı. Paylarını azalttı. Zaten maliyeti yerin dibindeydi. Patron desen şirketin piyasa değerinin çok çok üstünde işlem gören hisse senetlerinde, yani 2 liradan 8 liraya gelen hisse senedi, bakın 3 yıl 5 yıla bakın hep yerin dibindeyse şirket. 70 liralar 1 liralar bile değil o eski mantıkta. Ne olduysa bir yıl içerisinde işte bu pazarlamacılarla böyle fişeklendi. Hisse piyasa değerinin çok çok üstünde işlem gördü. Patron da dedi ki fırsat bu fırsat, pay satayım dedi. Yukarılardan sattı paylarını. Hisse yerin dibine girdi. Yerin dibine girince yatırımcı dedi ki artık daha da düşmez derken bedelli sermaye arttırımını yaptı. Bu sefer ne oldu? Ya zaten adam yatırımcı mağdur olmuş. Üzerine bir de sana 1 lira para ödüyor her bir hissesi için. Alınmayan payları patron dedi ki ben alırım dedi ya. Şirket benim şirketim dedi. Alınmayan payların hepsini ben satın alırım dedi.
Payları satın aldı. Tahtacı da her gün 80 bin, 100 bin, 200 bin, 300 bin böyle 2 liralardan 1 liralardan işte neyse 2 liralardan topluyor işte paylarını. Vadesi uzun. Senin vaden yetmez ona. Niye? Sen almışsın hisse senedi 1 ay, 2 ay, 3 ay zarardayım hadi 5 ay. Hadi zarardayım 1 sene. Adamın vadesi yok. 5 sene, 10 sene, 20 sene adam buradan ekmek yiyor artık. Tahtacı dediğin adam al sat yapar. Tahtadan parasını kazanır. 2 liradan alır. 2.50'ye satar, 2.20'ye satar, 2.40'a satar, 3'e satar. 8 liraya şimdi bu hisse senedi nasıl gidecek? Bu kadar bedelli sermaye artırımından sonra. Nasıl olacak? Yatırımcıya Allah sabır versin. Yani İzmir Demir Çelik hisse senedinde çok büyük manipülasyon, spekülasyon, bilgi suistimali aklınıza ne gelirse her şey olmuş. Aynı şekilde Investing'deki bu poflama yapanların da büyük bir vebal işlediğini unutmasınlar. Bu kişiler bu yazdıkları şeylerden dolayı belki bu dünyada bir ceza almadılar ama sonuçta çok kişinin günahına girdiler. Yatırımcı mağdur oldu. Ama yatırımcının da tabii ki kendi suçu da var burada. Şirketi araştıracaksın, analiz edeceksin, iyi bakacaksın. Gerçek piyasa değerinde mi bu? Şirket piyasa değerinin ne kadar üstünde işlem görüyor? Yani bu yükselişi kim sebep oluyor? Yani bir hisse senedi yükselirken isyan etmeyenler düşüncede isyan etmesinler. Niye? Niye yükseldiğiyle ilgili hiçbir fikrin yok. Niye düştüğünde bir sürü fikir sunuyoruz değil mi? Böyle diyoruz ki ondan oldu, bundan oldu. Ama bizim en büyük sorunumuz şirket yükselirken bu yükselişin anormal bir yükseliş olduğunu kabul etmeyerek kendi yanımızda ne kadar daha çok kurban getirebilirsek getiriyoruz. En büyük yaptığımız hatalardan biri de eş dostumuza almış olduğumuz hisse senedinin ismini söyleyerek onun daha yukarıdan maliyetle almasına sebep oluyoruz. Bunu yapmayın. Kesinlikle portföyünüzdeki hisse senetlerini çevrenizdeki insanlar bilmesin. Ne maliyetinizi bilsin, ne elinizdeki hisse senetlerini bilsin. Ne yapacaksanız yapın, batacaksanız siz batın, çıkacaksanız siz çıkın. Kimseye söylemeyin portföyünüzü. Teşekkür ediyorum.